Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün de arkadaşlar eFootball'a devam ediyoruz ama efsane bir seri başlatacağım. Ama ondan önce size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ee, Kopenhag maçını ben izleyemedim ama sonra da özetini izledim. Bayağı hastayım arkadaşlar. Ee, o yüzden yani bayağı yani dinç olamıyorum. Okula bile zorla hani hasta kötü gidiyorum. O yüzden bilmiyorum yani. Ee, böyle. Dün akşam da Fener'in e, UEFA konferansı geçti, o maçı vardı. Ee, o maç da üç bir bitti. Sizi çok seviyorum. Abone like atmayı unutmayın. Evet. Bu serimizde kadro serisi, yani Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzon, öyle o kadrolarla maç yapacağız arkadaşlar ve bu kadrolarla arada bir maç yapacağız ama şey dersiniz, aa Süper Lig kadrosuyla yapmayacak mıyız falan dersiniz. Evet, Süper Lig kadrosuyla da maçlar gelecek bu arada. Ama böyle de gelecek. Mesela bunu atıyorum üç dört gün sonra e, şey yapacağız. Galatasaray mesela atıyorum ya da Fenerbahçe kadrosuyla maç. E, ve bunu e, Ahmet Doğru, yani bir arkadaşım e, bu video fikrini verdi. Ona da buradan selam yolluyorum Ahmet Doğru'ya. E, o zaman maçımıza geçelim. Sesimden dolayı özür dilerim. Spikerlik yapacağım sadece. Aboubakar verdi pasını Chamberlain. Chamberlain'in de pası geçmedi derken Aboubakar. Hasan Aboubakar verdi. Tayfur Bingöl. Tayfur Bingöl attı çalımını Tayfur. Açtı ortasını, geçmedi. Hadi Ahmetoviç verdi Tayfur Bingöl. Tayfur direkt Rashica kaleci. Tayfur Bingöl vurdu direkt. Rashica vurdu kaleci. Ah. Ah ah kale direkleri.
Şöyle. Gedson açsın ortayı. <coughs> Hadi be, güzel orta. Abu Bakar'ın tam kafasına. Ah be Abu Bakar. Weston Abu Bakar. Resmen Abu Bakar. Çok güzel tam kafasını açmış ha. Yani ona da bir helal olsun. Ama Rashica. Rashica alamadı. Chamberlain Abu Bakar. Ah Gedson. Gedson Amartey hadi be. Alalım şu topu. Oy Amartey. Gedson Fernandes. Rashica. Rashica. Ah be Rashica. Chamberlain geçirmez o topu derken beyler aman dikkat. Beyler dikkat edelim. Ersin Destanoğlu'ya. Ver pasını Cenk. Cenk indirdi. Koş Gedson. Koş. Ah. Cenk. Ya. Cenk'in Cenk Tosun'un overall'ı çok düşük ya. Abu Bakar. Abu Bakar. Abu Bakar. Verdi Cenk. Aa. Offside, offside. İşte arkadaşlar offside'ları buluyoruz ya. Pardon, onu sildim. Şöyle hastayım işte, gör, biliyorsunuz. Masuaku. Abu Bakar, Abu Bakar ya topa gitmedi lan. Rashica baskı yaptı, olmadı. Gedson. Aa, geriye çekildi bir an. Bizim oyuncular derken müdahaleye gel. Rashica darla onu. Kart göreceğim, o yüzden kaymayacağım. Yoksa orada kayardım da. Oy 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 Gedson. Efso dokunu Gedson. Abu Bakar, Abu Bakar. Açtı ortasını Rashica. Rashica. Minion Rashica. Üzüldüm. Aga be. Neden üzüldüm derseniz. Minion Rashica eski bir Galatasaraylı atıyor golünü. Eski bir Galatasaraylı. Abu Bakar, Abu Bakar, Abu Bakar. Aa!
Yeni stoperim Tayfur. Verdi Cenk. Cenk Tosun. Cenk. Nereye verdin la? Masuaku verdi Rashica. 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 Attı adam vallahi, atıyor ya. Oyunda öyle atıyor. Ne güzel Galatasaray'da verim veriyordu ya. Rashica. Neyse, Beşiktaşlılara söyleyeyim. Hayırlı olsun Rashica. Cenk Tosun. Cenk. Ah. Allah, hadi Ahmetoviç. Hadi Ahmetoviç. Hadi Ahmetoviç. Ay ya. Abubakar'a nasıl geçmedi o top? Abubakar'a nasıl geçmedi? Ha, bu arada işte değişiklik yapmayacağız. Hani o kadar da şey yapmadım. Yani yedekler normal duruyor. Onu da söyleyeyim. O zaman maçımıza geçelim. Yani ilk yarıda golünü atan atıyor. Sonra oyuncular yoruluyor. Ama Abubakar yorulmaz. Abubakar yorulmaz. O yüzden nereden? Yok artık. Yo, ben bir şey demiyorum. Helal. Yuh. Yuh ya. Rashica. Rashica verdi. Chamberlain. Chamberlain. Ne yapıyor ya? Chamberlain. Adam attı vallahi golünü. Chamberlain. O Aboubakar ne gol attı lan. Adam koşuyor koşuyor yorulmuyor.
Gedson. Bu arada Gedson da helal olsun yapıyor bu sporu. Abubakar. Abubakar. Aa, Gedson. Abubakar'dan sekti. Gedson da vurdu ve gol. Bakalım. Vurdu olmadı. Gedson. Biraz daha geçti. Bekledi biraz. Kaleci tam kalkarken plaseyi yapıştırdı. Abubakar. Abubakar aldı. Abubakar abi bu çalım atmaya da doymuyor. Abubakar'a gerçekten helal olsun. Ben Chamberlain. Koş biraz. Gedson aldı. Verdi Abubakar, Abubakar, Abubakar. Abubakar hat-trick yapıyor. Resmen Abubakar. Adam koşmaya doymuyor. Sahada basmadık yer bırakmıyor Abubakar. Efsane oynuyor. Abubakar. Abubakar helal be. Chamberlain verdi Gedson. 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 Gedson da bu maçlarda bu maçta iyi oyunculardandı. Gedson verdi Cenk. Ah. Gedson'un ortası kalecilerini, kalecinin elinde kalıyor. Amartey indirir onu. İndiremedi ama Gedson var orada diyoruz. Gedson'umuz var bizim diyoruz. Gedson akşak ediyor. Rashica. Milyon Rashica. Rashica aldı topu. Kendisi koştu. Vurdu. Ve kaçırdı. Sol köşeye asar dedim. O yüzden dudak uçuklatan vurdum ama olmadı. Olmadı. Cenk Tosun. Aa, müdahale edemedi. Abubakar. Abubakar olmadı. Aman Yesun diyorum. Hocam. Hocam bir şey yok. Bir şey yok ama neyse.
Şöyle Cenk'le şurada duralım. Evet, kullandılar pasla. Şöyle Chamberlain, Chamberlain al. Verdi pasını Chamberlain, Cenk, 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 hadi be. Baskı, pres. Ah. Kötson, Abu Bakar, Abu Bakar, Abu Bakar. Bak bak izle hareketi. Abu Bakar. Ve gol. Bu kadar basit diyor Abu Bakar ve ha, bu arada hat-trick'i daha şimdi yapmış Abu Bakar. Daha demin hat-trick yapıyor dedim ya. Şimdi yapmış hat-trick'i. Rashica, Rashica. Chamberlain, Chamberlain, Chamberlain. Güzel mücadele etti orada bir ama top rakipte kaldı. Bailey, Bailey. Stoperimizle hızlı çıkıyoruz. Bailey girdi ceza sahasına. Çekti topu, vurdu ve golasso. O da attı golünü ilk maçında. Harry Bailey, Bailey. Güzel gol ha. Bravo takım. Bravo. Ah tamam. <coughs> Evet. Ve maçımızın sonuna geliyoruz. Bayağı iyiydi arkadaşlar bence. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız abone olup tekrardan dediğim gibi like atmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.